Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Toca Life World'dan çocuklar ilk defa anneannelerin evinde yumurta toplayacaklar kümesler arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım beğenirsiniz diyorum. Şu ışığı kapatalım. Umarım beğenirsiniz diyorum ve siz de daha fazla bekletmeden iyi seyirler. Sabah olmuş. Kardeşlerim uyanmış bile. Ay. Ay. Oy. Ay, çok tuvaletim geldi. Hemen tuvalete gitmem gerekiyor. Tık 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 tık. <coughs> Ben varım Lolo. Yoye birazcık çabuk ol. Çok sıkıştım. Tamam. Arkadaşlar hazırız. Tamam. Ben de yapıyorum ama. Hadi hadi çabuk, ben çok sıkıştım. Tamam ya, ben daha elimi yüzümü yıkayacağım. Dişlerimi fırçalayacağım. Beni oyalama. Ya hadi. Uf, tamam ya, çıkıyorum. Bekle 2 dakika. Aslında çıkmayacağım. Çünkü benim daha burada bir sürü işim var. <coughs> Çıkamam kardeşim. Yozu çık. <coughs> Çıkamam, ben dişlerimi fırçalayacağım. Yoyi çık lütfen, vallahi altıma yapacağım. Çok kötüyüm. Uf, tamam bekle, bitiyor ya. Ha, hadi çıktım. <coughs> Oh, çık çık çık. Açıl açıl açıl, hadi hadi. Ay bu da. Ay açılmıyor ya. Açılmıyor. Kilitlenmiş. Ay yapışmış bu buraya ya. Ah. <coughs> Ah. Ah! Ay bu kokular da ne ya? Neyse bir banyoya gireyim. <gasps> Baba çık! Baba çık! Baba çık! Oo! <coughs> Çık!
Ay bu koku ne? Midem bulandı. Bu ne ya? Neyse bekleyeyim bari. Oh bitti. Anne domatesi getiriyorum. Tamam kızım, ver hadi domatesleri. Yavrum. Hadi yavrum şeycim, sen büyük kümesten yumurta toplayıp gel. Aa, anneanne kümes ne demek? Aa evet anneanne, ilk defa duyuyoruz. Çocuklar kümes yani şöyle bir şey. Babaanneniz şöyle demek istiyor. Yani tavuklar yumurta yapıyorlar. Siz de onları topluyorsunuz. Ama biz onu bilmiyoruz ki, hiçbir şey anlamadık. Hah, bitti. Sonunda. Geldik. O günaydın. Günaydın yavrum. Günaydın yavrum. Hadi çocuklar siz üçünüz gidin ve yumurta toplayın. Aa babaanne yumurta ne? Ay pardon arkadaşlar, yanlışlıkla babaanne dedim. Anneanne. Aa anneanne yumurta ne demek? Ay çocuklar yumurta yani. Yumurta yiyorsunuz ya zaten de evde. Ha doğru, yumurta. Ama kümes ne? Üf, çocuklar bunu size anlatmak birazcık zor. Yani tavuk yumurta yapıyor. O ne ya? Tavuk yani yumurta bir tavuk mu anne? Yumurta gıt gıt gıdaklıyor mu yani? <coughs> Çocuklar yok, yumurta tabii ki de gıt gıt gıdaklamıyor. Yumurta insan değil yani. Ya. Anneanne yumurta ne? Yumurta, yumurtayı. Çocuklar gelin siz şimdi çıkın dışarı, yumurtayı yumurtayı boş verin. Hadi görüşürüz çocuklar, kapı açık. <coughs> Ay, ay. Tövbe Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya? Ha buradan korkmuşuz. Ay bizi de yolladı biz ama kümesin nerede olduğunu bilmiyoruz ki. Ayrıca kümesin ne olduğunu da bilmiyoruz. <coughs> Arkadaşlar ben hasta olduğum için birazcık arkadaşlar ben hastayım. Demiştim zaten bir daha dünkü videomda mı ne demiştim. Benim burnum tıkalı arkadaşlar. Onun için sesim de kısılık. O yüzden özür dilerim. Devam ediyoruz.
Ha, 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 çekil abi. Allah. O üç kıza soralım. Merhaba küçük kız. Merhaba. <coughs> Kümes nerede? Şu yan tarafta sağdan. Allah'ım ya. Kümes bu galiba. Tavuk. Çok güzeller. Allah'ım burada da bir ev varmış. Tavuk. Kıt kıt bak. Aa, sepet. Sepete lazım. Ben sepet alıp geliyorum. Anne, tavukları bulduk, sepet. Tamam. Al bakalım. Teşekkür ederim. Ay, kaç saattir tutuyorum. Ben de gideyim. Kaç saattir tutmak yer. Oy, oy hadi açıl ya. Ay hadi çok sıkıştım hadi. Açıl artık. Uy, uy açıl artık ya, açıl. Hı. Gidelim. Hadi toplayalım o zaman. Kıt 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 kıt. Kıt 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 kıt. Zoe'yi bırak, Zoe'yi bırak çabuk. Kıt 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 kıt. Aa çocuklar kıt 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 kıt. Aa, aa, aa. Aa, abla. Aa, Zoe, iyi misin kardeşim? Aa, kıt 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 kıt. Aa, abla bu beni acıtıyor. Allah'ım. Ah, aldım. Aa, aa, ama Pamukcuğum, Pamukcuğum öyle şeyler yapmıyoruz. Abla bunları pamuk mu ya? Bu pepek mi? <laughs> Pepek değil, pepek ne? Pepek yok değil canım, pepek değil ya. Pepek falan değil. Oh neyse yumurtayı alalım. Kıt kıt. Ay, ay bu gelme, gelme üstüme. Ha, tamam sana zarar vermeyeceğim. Sadece yumurtanı alacağım. Heh. Ay bu da çıksın yerinden. O biraz inattır. Ay çıkmam lazım. Hadi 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 hadi. Ay ay ay. Ay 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 tamam. Ay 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 bana geldi. Ay ay Liko'yu kurtarmamız lazım Zoe. Liko'yu Kurtarmamız lazım. Soylu koyu kurtar. Tamam. Kardeşim iyi misin? Kıt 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 kıt. Ay canım iyi misin? Dur hemen benim cebimde bir yara bandı vardı. Yapıştırayım yüzüne. Heh. Ay, tamam abla şimdi geçti. Ay ya olmuyor. Neyse şu yumurtayı da alayım. Aldım. Ay bu da çıktı. Çocuklar korkmanıza gerek yok. O sakindir. Ha, çık hadi. Bunu da aldım. Tamam. Aa şu bir tane daha yumurtlamış. Şunu da alayım. Tamam. Yeter yani. Kıt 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 kıt. Aa, aa, en büyük olanı geldi abla. Biz yumurtaları alıp kaçalım bence. <coughs> Gıdı gıdı. Gel gel. Gel. Aa, yardım edin. Aa! Aa! Aa, yüzüm, yüzüm, yüzümü bırak. Allah Allah. Bu sesler ya. Benim çocuklarımın sesi mi? Çocuklarıma bir şey olduysa anne sizi mahvederim. Eyvah bu bizim torunların sesi ya. Hadi hadi Cemil gel gel gidelim gel. Tamam Meliha tamam gel gidelim Meliha. Allah'ım çocuklar iyi misiniz? En büyük tavuk üstlerine savaşıyor. Canım çabuk ambulans çağır. Allah Allah bu sesler ne ya? Bizimkiler kahvaltı ediyor olması lazım. Anne yüzüm çok acıyor, yüzüm çok acıyor. Benim de <laughs> yüzüm çok acıyor. Aa, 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 yüzüm çok acıyor. Çocuklar. Aa, kut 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 kut. Çocuklar. Ne oluyor ya? Bağırma sesleri geliyor. Çocuklar ne oluyor size? Aa, baba yüzümüz çok acıyor. Canım bir ambulans çağır. Boş boş duruyorsun öyle. Tamam tamam çağırıyorum. Yavrum iyi misiniz? İyiyiz de iyi değiliz herhalde. Kıt kıt kıt. Aa, hala vuruyor hala anne hala tırmalıyor bize. Kedi gibi. Tamam çocuklar. Aa, kafamıza çıktı anne bu. Aa.
Tamam çocuklar, babanız ambulans çağırıyor. Alo 112 acil çağrı merkezi. Buyurun, ne istersiniz? Merhaba, bizim çocuklarımız şu anda, biz çocukların anneannendeyiz. Biz çocukların anneannesindeyiz. Tamam. Sakin olun lütfen. 112 numara. Çocuklar tavuklardan yumurtasını toplarken kocaman bir tavuk büyük çocuklarıma saldırdı. 112'ye çabuk gelin. Tamam beyefendi, hemen 112'yi gönderiyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Allah'ım ya. Bizim bu evdeki olaylar hiç bitmiyor ya. Bari burada olmasa bu ya. Bizim evdeki olaylar bitmiyor. Bari burada olmasaydı bu olay ya. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni YouTube <laughs> videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.